Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İsme kazımaya devam ediyoruz. Bugün iki bin T L'lik kart kazıyacağız. dört tane süper altın, iki tane kasa, bir tane mega altın, bir tane ödül yağmuru, bir tane iki yüz ellilik elmas, iki tane de kral tacı. Arkadaşlar kart isteğinde bulunuyoruz. Yorum bölümüne isim, soyisim, hangi kartı kazımamı istiyorsanız onu yazıyoruz. İlk kartımız Mustafa Yıldırım. Bonus boş. yirmi bin, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz. dört milyon, on bin, yirmi bin, beş bin, elli, dört milyon. Evet, üç tane olan yok. İkinci kartımız Nursen Durmaz. on bin, yirmi bin, on bin. dört milyon, dört milyon, bin, elli, yüz, yirmi bin. yirmi bin üç tane mi? iki tane. on bin, iki tane. dört milyon iki tane. Evet, bu da boş. Nedim Doğan. Bonuslar boş çıktı. kırk bin, yirmi bin, yirmi bin. iki yüz elli, bin, dört milyon. dört milyon, kırk bin, bin. Hep ikişer tane var. Bu da boş. Emine Güler. elli, bin, yirmi bin. elli, elli. Evet, buradan elli lira çıktı. İlk ikramiyemizi bulduk. yüz elli, beş bin, bin. Bu kartımız elli lira. Kasa kartına geçtik. Ümmühan Temurtaş, Janset Yıldırım, Nuran Bahadır.
yirmi sekiz, otuz bir, otuz üç, on beş, otuz, yirmi dokuz, yirmi üç, on sekiz, sekiz, otuz dört. Evet, ilk kasa kartı boş. Özlem Yıldırım, Ümran Temürtaş, Asuman Kaya. yedi, sekiz, dokuz, on dokuz, sekiz çıktı. yüz lira. üç, yedi de çıktı. yüz lira. on altı, on beş, dokuz da çıktı. üç yüz lira. Evet, bu kartımıza üç yüz lira çıktı. Mega Altın, Bahattin Dülger, Sebiha İlgin, Savaş Aker. Yorumlarımıza nokta koyan Metin arkadaşımız. altı, otuz iki, dokuz, on iki, yirmi üç, otuz yedi, yirmi dokuz, yedi, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi bir, on yedi, sekiz, on üç, on dokuz, altı çıktı. yedi yüz elli lira. Şaşırtıyor bazen bizi de. on dört, on beş, beş, beş yok. altı var. yirmi, on altı, dört, kırk, otuz altı, otuz iki var. otuz yedi var. yedi, otuz dört. Bir tane daha çıkması lazım. yirmi sekiz. yirmi dokuz var. on üç. on. bir. yirmi dört. yirmi dört var mıydı? yirmi üç var. Evet, buradan yedi yüz elli lira çıktı. Ödül yağmuru. Çağdaş Aslan, Atakan Öz, Tuncay Ünal, Tuncay Yıldırım. altı, kırk iki, yirmi iki, on dört, otuz dokuz ve dokuz. yirmi bir, yirmi dokuz, otuz iki, otuz, otuz üç, kırk üç, otuz bir, sekiz, kırk altı, kırk iki var, başka kırklardan yok. on altı, yedi, kırk, kırk beş, on bir, otuz altı, otuz beş, bir, beş, üç, on sekiz, yirmi sekiz, on. Kupa üç yüz lira. otuz sekiz. on da yok, otuz sekiz de yok. Bu kartımız da üç yüz lira. <clears throat> Dilovan Tokay, Mekan, Metin Yiğit, Muzaffer Güneş, Element Avcısı Mehmet Yıldırım. altmış iki, altmış sekiz. altmış sekiz.
altmış iki. altmış üç kırk altı. kırk altı. yirmi yedi yetmiş iki. otuz dört yirmi üç. yirmi üç otuz dört. on üç on dokuz. on dokuz on üç. Çoğunlukla birinci elmastan çıktı. on bir otuz. Yanlış kazıdık on sekizi. Evet, on bir otuz ikisi de burada. üç kırk sekiz. kırk sekiz üç. on dört elli yedi. Gidişat pek iyi değil. altmış bir yetmiş yedi. Direkt burada çıkacak zaten. yetmiş yedi, altmış bir nerede? altmış bir de burada. Evet, boş çıktı bu da. <clears throat> Kral tacı hiç yüzümüze gülmedi bakalım. Adem Güneş, Ertan Ertuğrul, Demet, Ali Dut, Umut Sevinç, Mehmet Yıldırım, Emine Güler. İlk sıra boş çıktı. İkinci sıra üç bilezik, dördüncüsü umutlandık ama yok. Bu kart boş arkadaşlar. Bu, bu üç tane çıkanlarda kral tacı çıkınca ı-ı, ikramiye yok. Evet, burada da üç yüzük, burada da üç yüzük. İkinci oyun ilk sıra boş. İkinci sıra boş.
Üçüncü sırada boş çıktı. Evet, son sırada boş çıktı. Sırasıyla üç kolye çıktı ama dördüncüsü çıkmadı. Evet, bu kartımız boş çıktı. Abdullah Güneş, Levi's Live, Görkem Okur, Ahu Yıldırım, Abdullah Kılıç, Cahit Erkmen, Özgür Burak. İlk sıra. Dördü de ayrı. Evet, yine aynısı oldu. Üç tane altın para. Sırasıyla dördüncüsü altın. Üçüncü sırada boş. Ve dördüncü sırada boş. İkinci oyun. İlk sıra dördü de ayrı. Evet, üç yüzük hazine. Evet. Üç hazine. Çıka çıka yüzük çıktı. Bu da boş çıktı. Evet, kral taşları çok boş çıkıyor. Şimdi buradan üç yüz. Buradan yedi yüz elli. bin elli. Buradan üç yüz, bin üç yüz elli. Buradan elli, bin dört yüz lira bugün ikramiye bulduk. Böyle kazıdığımız rakamlara yaklaşınca iyi diyoruz. üç yüz beş yüz liradan yine iyi. Arkadaşlar, hangi kartı kazımam istiyorsanız yorum bölümüne isim, soyisim, kartın ismini yazmanız yeterli. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.